Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün her zamanki vlog duyurusu yapacağız. Yani şunu söyleyeyim, vlog duyurusunu neden yaptım, neden oyun olarak yapmadım? Neden oyun olarak yapmadım deyince aklınıza gelen ilk şey tabi bilgisayar bozuk falan diyeceksiniz. Aynen öyle bir şeydir. Bilgisayarımda bir teknik hata var, ondan dolayı ben de böyle yaptım. Şu anda yanımda kamera olmadığı için görüntümü de göremiyor olabilirsiniz. Web kameram var ama o da bozuk. Yani bizim evdeki her şey bozuk. Onu da söyleyeyim. Bir masaüstü sağlam. Onu da galiba yakında bozacağım.
Ya abi bu kadar şey yapma.
Bu arada şu ses yanımdaki kuzenim Semavi.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz tahmin ediyorum ki bomba gibisiniz.
Onunla multi oyunlar çekeceğiz. Bazenleri kardeşlerimle çekeceğiz. Onları da söyleyeyim. Ama Semavi ile en çok önem vereceğimiz oyunlardan biri simülasyon oyunları olacak. Semavi'de de çünkü laptop var ama ben masa üstünde oynayacağım. Ara sıra da belki laptopla oynayabilirim. Ben de bilmiyorum. Çünkü laptop kendiliğinden kapanıyor. Bu kafayı yemiş bir yaratık gibi kapanıyor. Ben de bilmiyorum. Adamın kafasını böyle kendi kendine vurasın geliyor.
Kardeş sakin ol. Kardeş sakin ol.
Öyle bir şey arkadaşlar. Neyse biz konumuza dönelim. Adamı hasta etmesinler. İlk şartım bana korku oyunları şey yapmayın. Niye? Biz Semavi ile bir kere online korku oyunu oynadık. Yemin ederim oynamayın, oynamayın gerçekten akşama kadar uyuyamadım arkadaşlar.
Abi yani Aziz biraz korktu. Abi ben diyorum yani korkacak bir şey yoktur. Hatta ben diri diri insan gömüyorum.
Adam ölümüne önüne gidiyor gidiyor gidiyor, bakıyor yaratık geliyor, cıt etmiyor, benim peşinden koşuyor ya kız gibi şey yapıyorum arkadaşlar.
Ya abi sen...
Bana o yüzden korku oyunları şey yapmayın arkadaşlar, hiç çekmeyeceğim. Outlast'ı zaten eğer çok isterseniz bir Outlast serisi gelebilir.
Abi sadece korkuyorum desen yeter abi ya.
Yani doğru söylüyorsun da abi. Sonra ikincisi, eğer yorum yazıyorsanız lütfen küfürlü yazmayın arkadaşlar. En son yazdığında beni gerçekten çok kırdınız.
Ya ayıp oldu abi.
Onu da söyleyeyim.
Yani şimdi bir şikayette bulunsak.
Benim önceden bir kanalım vardı. Onda çektim ama kanalıma bir şeyler oldu. Nedense giremedim. Yenisini açtım. Bir şeyler oldu. En son baktığım yorumlarda küfürlü gerçekten arkadaşlar. Kalbimi çok kırıyor bunlar.
Kırıldı yani, ayıp.
Ayıp oluyor ya. Yapmayın böyle.
Yani biz size için yapıyoruz yeter.
Üçüncüsü, abone oluyorsunuz. Lütfen gerçekten abone olun. Niye? Bir gün bakıyorum 5 gün 5 abone oluyor. Diğer gün bakıyorum 1 aboneye düşüyor. Gerçekten bu neyi ben de bilmiyorum.
Ta.
Beğeniler de başka oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese iyi geceler. Semavi de iyi geceler dersin yani.
İyi geceler birader. Burası Kadıköy, bekleriz.
İyi geceler arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni oyunlarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek.